Aydın Didim Efeler Mahallesi'nden herkese selamlar. Sizlere yaklaşık 2 hafta önce çok güzel bir dairenin tanıtımını yapmıştık. Hemen karşımda Toplum Sağlığı Merkezi var. Tanıtımını yaptığımız daire Toplum Sağlığı Merkezi'nin sokağındaydı. Yani buraya yaklaşık bir 3 sokak 4 sokak yukarıdaydı. O portföyümüzü maalesef kaçırdınız. 2 hafta içerisinde tapusunu tamamladık, sattık. Şu an size güzel konumlu bir yer getirdik. Buranın diğer daireye göre avantajı şu. Orası direkt sokağın içindeydi, yani direkt karşı binaya doğru bakıyordu. Burada dubleksimiz direkt parka doğru bakıyor. Benim sol tarafımda Carrefour'u görüyorsunuz. Süpermarket var orada. Hemen zaten sol tarafım Adnan Menderes Bulvarı. Burası Efeler Mahallesi sınırları içerisinde kalıyor. Toplum Sağlığı Merkezi'nin hemen üst sokağında pazartesi pazarı mevcut. Şimdi geniş bir teras alanımız var. Yukarıdan başlayacağım. Daha sonra da size binanın dış cephesini ve park alanını göstereceğim. Salon mutfağımız burada terasa doğru açılıyor. Bu arada terasta iki tane geniş bir depolama alanımız mevcut. Evde oldukça depolama alanı var. Burada bakın yine küçük bir balkon yapmışlar. Bu balkonda da yine iç tarafta bir depolama alanımız var. Orayı da gösterebiliriz şöyle. Yaklaşık bir 1 metre, 1,5 metre karelik bir alan var burada da. Açık mutfaklı salonumuz. Üst katta salon, açık mutfak, tuvalet, banyo ve bir yatak odası mevcut. Alt katta da iki yatak odamız mevcut. Yani evimiz 3+1 açık mutfak konseptiyle yapılmış olan bir ev. Bu evimiz kat mülkiyetli. Yani evraksal olarak, iskan olarak herhangi bir sorunu, sıkıntısı yok. Gördüğünüz gibi boş bir daire. Kendi zevkinize göre tasarlayabilirsiniz. Satın aldıktan sonra da hemen yine gelip yerleşebileceğiniz bir daire burası. Buyurun diğer odalara bakalım. Öncesinde girmeden soldaki tuvalet banyomuzu gösterebiliriz. Burada yeterli bir alan var. Çatı dublekslerde üst katlar genelde böyle daha basık oluyor. Burada yüksek tavanlı olduğu için o ferahlığı görebiliyoruz. Bakın üst kattaki yatak odamız burada mevcut. Bir tane penceresi var terasa doğru açılan. Üst tarafta yine küçük bir üçgen camı var. Yani aydınlık ve ferah bir alan burası. Burada bir açık mutfak alanımız var. Açık mutfak alanı da yine yeterli diyebilirim.
Alt kata iniyoruz. Buradan iki kat çıkarak, yani alt katta zeminde iki kat çıkarak dairemize ulaşıyoruz. Sonrasında üst kata çıkan merdivenlerimiz yine gördüğünüz gibi 1 metrenin üzerinde bir genişliğe sahip. Yani kullanışlı bir alan diyebilirim. Alt katta iki tane yatak odamız var. Hemen kameramızın arka tarafındaki yatak odasını göstereyim öncelikle. Girişte sağ taraftaki yatak odamız burası. Gene burada güzel bir ayakkabılık alanı ve portmanto alanı sunmuşlar. Şurada bakın ikinci banyomuz var. İkinci banyo tuvalet. İki katta da birer banyo tuvalet alanı mevcut. Burada üçüncü yatak odamız var. Sokağa doğru bakıyor. Gayet kullanışlı. Ana yatak odası yapılabilecek büyüklükte bir alan. Ve Didim'de çok nadir genişlikte bulduğumuz balkonlardan bir tanesi. Bu binanın giriş katını da biz satmıştık. Orası da 1+1 daireydi. Aynı bu büyüklükte bir balkonu vardı. O balkon alanı kapatılıp 2+1 formuna getirilmişti. Yani burası bir oda büyüklüğünde bir balkon diyebilirim. Gördüğünüz gibi ön cephe binamızda dışarıdan da göreceksiniz. Drone çekimlerini izleyeceksiniz. Diğer komşularımız cam balkonla kapatmış. Burası da yine cam balkonla kapatılabilir. Şimdi binamızın dışını sizlerle birlikte inceleyelim ve park cephesini de yine birlikte görelim. Şu an binamızın dış cephesindeyiz. Parkın önündeyiz. Hemen binamız gördüğünüz gibi köşe başında o cam balkonlu yerin üst katı bizim salon, mutfak ve terasımızın olduğu alan. Binanın iki farklı girişi mevcut. Karşı tarafında o gördüğümüz park alanı mevcut. Zaten ben drone çekiminde de bunları size göstermiş olacağım. Bizim bloğumuzun giriş tarafı sol tarafta. Hemen gördüğünüz gibi buradan giriyoruz. Bu bölgede çok fazla park sorunu yok. Sokağa sağlı sollu park ediliyor. Parkın etrafına da yine insanlar park ediyor. Yazın da biz çok bu sokakları kullanıyoruz. Ve yazın bile burada park sorunu olmuyor. Bakın buradan direkt binaya giriliyor. Biraz önce üst o geniş olan balkonda anlattığım yer burasıydı. Burayı da biz satmıştık zamanında. Bakın şöyle panjurla kapattı. İç tarafına da cam balkon yapıp üstüne de panjurla kapatırsanız orayı da yine salon mutfak olarak kullanıp size tanıtımını yaptığım daireyi iki tane daire haline getirebilirsiniz. Bu dairemizin fiyatını açıklama kısmına yazıyorum. Detaylı bilgiler için bana ulaşabilirsiniz. Abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.